Selamünaleyküm canlar. M L B B X Ducati etkinliği test sunucularına geldi. Önümüzdeki ayın beşinde orijinal sunucularda olacak ama etkinlikle ilgili çok büyük değişiklikler var. Hepsini sizlere anlatacağım ama öncesinde şu bilgiyi vermek istiyorum. Mobile Legends oyunu bedava bir kolektör daha vermeye mi hazırlanıyor? Bedava legend alabileceğimiz bir etkinlik mi gelecek? Legend alanı komple yenileniyor. Bunlar ve daha fazlasıyla ilgili mükemmel bir video yarın kanalda olacak. Bugün bu videoya attığınız her like o videoyu ne kadar çok beklediğinizi ifade eder canlar. Abanın like'lara. Haydi. A'dan Z'ye bütün detayları etkinliği sizlere anlatmak istiyorum. Çekiliş ödülleri sekmesindeki ödülleri alabilmek için etkinlikte bir x'i kullanarak ya da on x'i kullanarak belli çevirme sayılarına ulaşmamız gerekiyor. Çekiliş ödüllerine baktığımız zaman etkinlikte on kere çekiliş yaptığımızda iki adet Ducati hediyesi seçim paketi alıyoruz. Bu paketin içerisinden şanslı anahtarlık veya yarış kaskı veriyor. Bunlar popülerlik eşyası, arkadaşlarınıza gönderip popülerliklerinin artmasını sağlıyorsunuz. Ek olarak yirmi sihir tozu. Aman Allah'ım, ne kadar önemli şey. yirmi kere çekiliş yaptığınızda bir büyülü çark iksiri ve kırk sihir tozu. kırk kere çekiliş yaptığınızda iki büyülü çark iksiri, kırk sihir tozu. Etkinlikte altmış kere çekiliş yaptığınızda üç adet büyülü çark iksiri ve iki adet de Ducati hediye seçim paketi alıyorsunuz. Yine aynı şeyler. Şans anahtarlık ve yarış kaskı çıkıyor. Etkinlikte seksen kere çekiliş yaptığınızda da ekranda görmüş olduğunuz gibi iki adet Ducati jetonu alıyorsunuz ve ek olarak elli de sihir tozu. Günlük sürprizler sekmesine tıkladığınız zaman Mobile Legends oyunu bu kısımdan sizlere her gün dandik eşyaları vermeye devam edecek. Premium tedarik kısmına tıkladığımız zaman etkinlik için gelecek olan premium tedarikleri görüyorsunuz. Ekim ayının beşinde gelecek olan M L B B X Ducati etkinliği için Ekim ayının on yedisinde part bir, Ekim ayının on dokuzunda part iki premium tedarik gelecek. Tedarik görevlerini de birazdan sizlere aktarıyor olacağım. Bingo kısmından da bahsetmek istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz daireleri yatay bir şekilde ya da dikey bir şekilde ya da çapraz bir şekilde birleştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde bingo yapabiliyorsunuz. Örnek verecek olursam ekranda görmüş olduğunuz gibi. Burayla ilgili şöyle bir durum var. Bingo dışında geriye kalan diğer alanlar var ya, bu alanlar size ekstra indirim veriyor. Yani iki alan boşta kaldı, yüzde on, yüzde yirmi indirim alıyorsunuz. üç alan boşta kaldı, yüzde otuz alıyorsunuz. Bunun olması bu etkinlikte gayet iyi. Bingo'yu tamamla ve sende olmayan epik veya daha iyi bir kostümü kazan. Diyelim ki bingo yaptınız, sizde Ducati kostümleri var. Epik kostümler, spesyaller hepsi var ama etkinliğin ödül havuzunda kolektörler yok. O zaman bingo yaptığınızda size kolektör vermesi gerekiyor oyunun. M L B B X Ducati etkinliğinin en baba tarafı neydi canlar? bir x on x çekilişlerde etkinlik kostümleri dışında diğer kaliteli kostümleri de çıkartma şansımızın olması. Hemen güncellenen ödül havuzuna bakalım. İlk sıralamada M L B B X Ducati kostümlerini göreceğiz. Leomord da burada olacak. Bingo yaptığınız zaman ödül havuzundaki Ducati kostümlerini sizde olmayan odaklı rastgele alacaksınız. Bütün Ducati kostümleri sizde varsa bingo yaptığınızda kolektör kostümleri atması gerekiyor. Hem Ducati kostümleri hem kolektör kostümleri sizde varsa bingo yaptığınızda o zaman çark epik veya epik kostümleri atması gerekiyor. Bakın kolektörden sonra bingo yaptığınızda çark epik veya epik verebilir. Yani niye çark epik vermedi, epik attı filan demeyin sonradan. Burada Ducati kostümleri, ondan sonrasında Javid, Aldous kolektör kostümleri, alt tarafa baktığımız zaman Leomord, Fanny, Kerry, Odette, Zilong, Selena, Estes, Eudora, Alice, Kagura, Uranüs gibi popüler kahramanların Lucky Box kostümleri, Granger Lightborn kostümü, Grok, Aldous, Uranüs, Nana, Lunox, Esmeralda, Angela, Link, Harley Estes, Layla, Franco, Roger, Moskov, Lancelot, Freya ve Masha epik kostümleri ödül havuzunda olacak. Spesyal kostümlerimiz bu şekilde, elit kostümlerimiz bu şekilde ve bir x on x çekilişlerde elde edeceğimiz diğer eşyalar da bu şekilde canlar. M L B B X Ducati etkinliğinin güncel ödül havuzu bu şekilde. Hemen kapatalım. Etkinliğimizde bir x on x çekiliş yapalım. bir x'e hemen basıyorum arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Hatta burayı kapatmayalım. Oo. Geçiş arayüzü böyleydi. Onayla diyelim. bir x çevirme yaptığım için burası bir slash on oldu. on slash on olduğunda bingo alanındaki bir alanı aydınlatacağım. Ve burada şunu da belirtmek istiyorum. Yapacağınız ilk on x çekilişte epik veya daha kaliteli kostümü garanti veriyor. Bunu unutmayın. Ama bizde olmayan diye bir şey belirtmemiş arkadaşlar. Bizde olmayan odaklı verseydi kesinlikle söylerdi bunu. on x'i direkt de basabilirsiniz. bir bir basarak ona da tamamlayabilirsiniz. Aynı şey. İlk on x çekilişin yüzde elli bir indirimi var. Hemen on x'imizi basalım. Bakalım ne verecek. Hadi oğlum güzel bir şey atman yok mu? Bak işte bak. Uranüs olan epik attı. Neyse. Tamam. Uranüs'ün bende olan kostümü çıktı ve o kostümde yirmi sekiz parçaya dönüştü. Burası otuz olduğunda otuz parça bir bilet ediyor arkadaşlar ve o bilette de buradan indirimli çevirme yapabiliyorsunuz. Günlük çekiliş ödülleri kısmına gelelim. Buradan da çekiliş yaptığımız için ödüllerimizi alalım. Bakın şimdi kullanacağım sandığın içerisinden bana bakalım ne verecek. Bak, İstediğini seçiyorsun. Al diyelim. Popülerlik eşyalarımı aldım. Bunları da arkadaşlarıma hediye edebiliyorum. Ekim ayının beşinde orijinal sunucularda olacak M L B B X Ducati etkinliğinin Part bir Premium tedariği Ekim ayının on ikisinde gelecek. Part iki Premium tedarik ise Ekim ayının on dokuzunda gelecek. Part bir, Part iki Premium tedarik görevleri aynı olacak. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yüklemesi yaparak iki bilet, yüz elmas yükleyerek üç bilet, iki yüz elli elmas yükleyerek beş, yüz elmas harcayarak bir, iki yüz elli elmas harcayarak üç olmak üzere Part birden on beş bilet, Part ikiden on beş bilet, toplamda otuz bileti sadece premium tedarikten alacağız. otuz bilette etkinlikte otuz x anlamına geliyor. Yani bingo alanında üç daireyi şu şekilde aydınlatmak demek oluyor. Hazır premium tedarikten bahsetmişken başka biletleri nereden alabileceksiniz? Çekiliş ödülleri sekmesinden de iki bilet alacağız. Etti size otuz iki bilet. Bunun dışında ruh konakçıları, Jujutsu Kaisen aspirant etkinliklerinde nasıl Görev tamamlayarak bedava biletler verdiyse Mobile Legends oyunu, M L B B X Ducati etkinliği içinde bedava biletler toplayacağımız görevli etkinlikler gelecek. Oradan da bilet aldığımız zaman en az kırk x bileti buradan alacağımızı düşünüyoruz ve kırk x bilet de bingo alanında dört alanı aydınlatmak demek. Belki de bir Ducati kostümünü premium tedarik ve ücretsiz görevleri yaparak alabileceksiniz. Eğer şansınız dörtlü algoritmaya gelirse. Hazır algoritmalardan bahsetmişken de M L B B X Ducati etkinliğinin geçmişteki algoritmaları bu şekilde. Fark ettiyseniz üçlü algoritma göremiyorsunuz. Ya dörtlü algoritma var, ya beşli var, ya da en kötüsü altılı algoritma var. Leomord için gelecek olan Ducati etkinliğinin algoritmaları da bu şekilde olacaktır canlar. Farklılık olacağını sanmıyorum ama farklılık vesaire görürseniz bana bilgi verin videolarda, ben araştırıp algoritmanızı sizlere söylerim. Şimdi gelelim asıl olaya. M L B B X Ducati etkinliğinden bir Ducati kostümünü almak ne kadara patlıyor? Hemen hesaplayalım. Part bir için iki yüz elli elmas yüklediniz ve karşılığında on beş çevirme hakkı aldınız. on beş çevirme yaptınız. Bingo alanında bir buçuk yer doldurdunuz diyelim. Sonra Part iki premium tedarik geldi. Bir iki yüz elli elmas daha yüklediniz. on beş çevirmeye yaptınız. Bingo alanında üç tane yeri aydınlattınız. Premium tedarikler için toplamda beş yüz elması oyuna yüklediniz. Ve o beş yüz elması burada günlük indirim yapmak için kullandığınızda beş x ediyor. Yani otuz beş x'i sadece beş yüz elması yapmış oluyorsunuz canlar. M L B B X Ducati kostümü dörtlü algoritmalara denk gelirse var ya, büyük ihtimalle de öyle oluyor. Size bir Ducati kostümünü almak için harcadığınız beş yüz elmas dışında gereken beş x çevirme oluyor. Ve onu da şöyle düşünün canlar. Ben biraz önce on x bastım. Bende olan kostümü verdiği için bana şu kadar parça verdi. yirmi sekiz parça. Ya sizlere de on x çekiliş yaptığınızda sizde olan kostüm verip onlar da bilete dönüşürse, diyelim ki sizde olan kostümler iki bilete dönüşü. Bu sefer kırk x için üç çevirme hakkınız kalıyor. Onun için de bir x'in indiriminden faydalanarak üç yüz kırk elmas filan harcamanız gerekiyor. Yani bir M L B X Ducati kostümünü almak sekiz yüz elmas filan diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir şey de var canlar. Mobile Legends oyununun M L B X Ducati için ücretsiz görevleri tamamlayarak bilet toplayacağımız etkinlik getireceğini düşünüyorum. Oradan da beş tane verse kırk x'i direkt beş yüz elmasa yapmış oluyoruz. Yani beş yüz elmasa bir Ducati alıyoruz. Diyelim şansınız yok, algoritma beşli geldi. O zaman yapmanız gereken oyundaki günlük indirimlerden faydalanın. Böylelikle beş yüz elmas mı harcadınız? Kostüm almak için bin iki yüz bin üç yüz harcarsın. Öyle düşünün şanssız olduğunuz durumlarda. Leomord için gelecek olan etkinlikte M L B B X Ducati Cesurlara Hediye diye bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikte elmas yükleme görevlerini ve etkinlikte elmas harcama görevlerini vesaire tamamlayarak ekranda görmüş olduğunuz gibi parçalar elde edeceğiz. Parçaları elde ettikten sonra ödül takası kısmına gelerek ekranda görmüş olduğunuz eşyalarla birlikte biriktirdiğimiz parçaları takas edebileceğiz. Ducati'ye ait Ducati öldürme bildirimi, Ducati doğuş efekti, Ducati eliminasyon efekti ve Ducati'ye ait sürüş Hazlı diye bir çerçeve alacağız. M L B B X Ducati etkinliği geldiğinde etkinlikle ilgili indirimli çevirmeler vesaire olacak diyoruz ya. Geçtiğimiz etkinliklerden elde ettiğimiz üstü ışınlanma efekti, şansı paketleri falan vardı ya. Bunların hepsi tekrardan gelecek. Yani geçmiş Ducati etkinliğinde neler gördüysek aynılarını Mobile Legends oyunu tekrardan orijinal sunuculara Ekim ayının beşinde getirecek. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. M L B B X Ducati etkinliği ile ilgili her şeyi A'dan Z'ye sizlerle paylaştım. Etkinliğimiz orijinal sunuculara geldiğinde uygulamalı bir video yapıp elması etkinliğe gömüp sizler için güzel bir video hazırlayacağım. O videoda da neyin ne olduğunu görüp ona göre etkinlikte elmas harcarsınız. M L B B X Ducati etkinliğine baktığımız zaman premium tedariklerden bizlere etkinlik kostümleri dışında kolektör, çark, epik, epik verme ihtimali de olduğu için elmasınızı gönül rahatlığıyla bu etkinlikte harcayabilirsiniz ama çok fazla açılmayın canlar. Sadece premium tedarikler, oyunun her gün olan bir x indirimi, bunlardan faydalanın. Alabildiğiniz kostümü alın. Alamadığınızı bir sonraki tur alırsınız. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.